Selamünaleyküm. Ee, ben Tuzla'dan gelmekteyim. Bir tavsiye üzerine geldim. Hakan Ustam sağ olsun. Güven Oto. Ben Tuzla'da arabaya iki defa Sibop ayarı yaptırdım. Arabaya farklı bir sebepler sundular. Sibop'tan değil dediler, şundan bundan dediler. Ama Hakan Ustam ee, sağ olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hakan Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Hakan Ustam, e, Tuzla'dan geliyorum ben de.
Senden de.
Araç iki defa Sibop ayarı oldu.
Gel, yanıma gel abi.
Dediler ki Sibop ayarı sıkıntı yaptırdım ama hala aynı ses geldi.
Evet.
E, tavsiye üzerine geldim. Seni dinliyorum abicim.
Ya bu senin motor değil, senin araba olmuş, motorun değil. Herkese bana, bana bak ya. Herkese hayırlı işler olsun, hayırlı pazar olsun.
Bu arada pazar günü dükkanı açtırdım Hakan Usta'ma. Allah razı olsun, sağ olsun.
Senden, sen, senden daha abi, senden daha.
Yardımcı oldu. Yani gerçekten tavsiye ederim.
Şimdi senin arabanın Sibop ayarı çok sıkıydı.
Çok sıkıydı, evet.
Ee, araba şimdi düzeldi yani kendi haliyle.
Hı hı.
Şimdi bunlarda fazla Sibop ayarını sıktığın zaman e, fincanlar var. Fincanlardan orada eksantriklere zarar veriyor yani. Aşınıyorlar. O yani bir de senin bir tane fincanın vuruyor.
Evet.
Yani onu da bir fincanı sökmemiz için kartelin ve silindir kapağının sökülmesi lazım. Şu anda bir sıkıntı yok hani çalışın yani her yolda.
Uzun yollara atla gidebilirim yani.
He gidersen tabii ses sana biraz ileride fincan sesi çoğaldığı zaman gelirsin bir takım fincan zaten parça ucuz.
Hı hı. Eyvallah hocam.
Bir de silindir kapağını sök, alt katını sökeriz.
Hı hı.
Bir takım fincan değişiriz. Eksantrik milde bir şey yok çünkü ayar somunları payı çok.
Evet.
Yani bazı ayar somunu düştüğü zaman eksantrik mili yemiş gösterir orada.
Evet.
Yaptık hani arabada herhangi bir sıkıntı yok.
Çekişimiz düzeldi, gidişimiz düzeldi.
Tabi tabi şimdi deneme yapacağız.
Deneme yapacağız arkadaşlar.
E, takdir senindir. Bakarsın.
Teşekkür ederim ustam.
Şeyde abi herkese hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Bir de ya
<clears throat> Evet arkadaşlar.
bu arabanın kralı neredeydi? Kralı
Aldığın kırak mı? Şey mi?
Ben aldım kralı, aldım kralı. Bu Selex'in kralı, bunu çıkma aldık. Ben her zaman söyleyeyim araç kullanan genç kardeşlerimize, arabaları debriyajdan ses çektiği zaman şu kranın arkasını yiyor, tamam mı? Biraz yiyor, tamam mı? Bak aynı, evet, aynı zamanda da buna yan sanayi krank takmışlar, arkası aşını için araba sesi çalışıyor. Bu kranı bulduk. Arkadaşlar biraz ayağınızı debriyajdan yavaş çekin. Yani şey yapıyorsunuz, hani ses çekiyorsunuz da krana zarar veriyorsunuz. Yani günah yani bu krank.